Dede, siz dün akşam babamla niye kavga ettiniz?
Kavga etmedik. Konuştuk sadece.
Ne konuştunuz?
Ben Sinan'a sizin kadar iyi bakamam. Velayet davasından vazgeçtim dedi.
Ne? Babam öyle şey söylemez, vazgeçmez benden.
Babanın şu anda başka öncelikleri var Sinancığım.
Yalan söylüyorsun. Babam benden vazgeçmez. Bunlar ne?
Bırak, bırak onları canım, seni ilgilendirmez.
Ya dur bir bakacağım ya. Bu babam değil mi? Diğer adamlar kim?
Baksana silahlı milahlı adamlar. Babanın serseri arkadaşları.
İyi de benim babam polis ki. Bu adamlarla ne işi var?
Onu babana soracaksın. Ama şu anda en iyisi babandan uzak durmak. Zaten sonunda kendisi de anladı bunu.
Neyi anladı ya, neyi anladı? Benim babam böyle bir adam değil, yalan söylüyorsun bana.
Demek bizim Poyraz'ın ufaklık bu ha. Sinan, ne haber, nasılsın? Ay maşallah. Afiyet olsun.
Beyefendi kalkar mısınız lütfen?
Önce bir iki çift laf edelim Ünsal Bey, bu ne kabalık ya? Babalık, Poyraz benim kardeşim. Yani kan kardeşim. Dava arkadaşım. Silah arkadaşım. Silah demişken.
Babamın silahı daha güzel bir kere. 16 tane mermi alıyor. Acayip bir şey.
Ne bakıyorsunuz lan? Ne bakıyorsun lan? Dön önüne! Dön lan önüne!
Evladım kaldır şunu ortadan. Şeytan doldurur.
Şeytan niye doldursun babalık? Ben doldurdum zaten.
Polis çağırın. Lütfen çabuk olun.
Hemen çabuk polis çağırın. Bak babalık, bu çocuk bizim Poyraz kardeşimizin çocuğu. Anladın mı? Biz bu çocuğu senden alırız. Ha ama sen dersen ki ben artık yaşamak istemiyorum, benden bu kadar, senin ipini çekmesini de biliriz, tamam mı?
Ya defol git buradan be. Benim babamın böyle bir arkadaşı yok.
Birader. Ha.
Masadan kalkar mısın?
Tabii. Ne diyorsun lan? Ha? Ne var lan?
Oğlum!
Baktın mı lan?
Oğlum!
Baktın mı lan?
Sadreddin tamam.
Ne var?
Tamam. Ne olur kusura bakmayın.
Ya ne yaptın dedeme ya? Ne yaptın?
Çok özür dilerim.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun dedeme?
Ne olur kusura bakmayın. Sadreddin abarttın ama.
Alın bunu.
Sakin ol.
Alın bunu. Ya sen tamam geliyoruz. Songül yürü.
İyi misiniz efendim?
Bize bunu nasıl yaparsın baba ya? Nasıl?
Oğlum iyi misin yavrum? Ha? Ne oldu?
Utanmadan soruyor musun? Bir yapmadığın bu kalmıştı. Bir silahlı adamlar göndermediğin kalmıştı.
Ben kimseyi göndermedim Canan Hanım. Saçmalamayın ya, ne silahlı adamı.
Senin arkadaşınmış, öyle dedi. Dedeme saldırdı.
Oğlum dur bir dakika, bir yanlış anlaşılma olmuş. Dur bakayım, dur. Ünsal Bey'in durumu nasıl?
Kaşı yarıldı. Şimdi ifade veriyor. Ne işler çeviriyorsun Poyraz? Ne haltlar yiyorsun sen?
Ya tamam bakın ben gidin bir ne olduğunu öğreneyim. Tamam mı? Mutlaka vardır bir açıklaması. Durup dururken böyle bir şey olacak değil herhalde.
Senden açıklama falan istemiyorum. Çık git buradan.
Ya oğlum sen niye böyle yapıyorsun ya? Dinlemedin mi beni? Benim bir kabahatim yok diyorum. Haberim yok olandan bitenden.
Gördüm ben fotoğrafları. Silahlı adamlar vardı. Dedeme saldıran adam da oradaydı. Senin arkadaşınmış, öyle dedi. Yalancısın sen. Çık git buradan. Git ya, gitsene. Gitsene ya, git ya.